Antik Pers İmparatorluğu, tarihin en büyük ve en geniş topraklara sahip imparatorluklarından biriydi. Batıda Ege Denizi'nden doğuda Hint alt kıtasına kadar uzanan bu devasa imparatorluk, kuzeyde Hazar Denizi'nden güneyde Basra Körfezi'ne kadar geniş bir alanı kaplıyordu. Bugünkü İran'ın merkezi olduğu bu coğrafyada, Persler büyük bir siyasi ve askeri güç olarak tarih sahnesine çıktılar. İmparatorluk, bu geniş toprakları kontrol etmek için güçlü bir idari sistem kurmuş ve farklı kültürleri bir arada barındırarak bir hoşgörü ortamı yaratmıştır. Pers İmparatorluğu'nun temelleri, milattan önce altıncı yüzyılın ortalarında birinci Kiros tarafından atıldı. Kiros, Med İmparatorluğu'nu mağlup ederek Perslerin bağımsızlığını kazandı ve ardından hızla genişleyen bir imparatorluk kurdu. Pers İmparatorluğu'nun kuruluşu, o dönemin dünya düzenini derinden etkiledi. Orta Doğu'da güçlü bir merkezi otoritenin ortaya çıkması, ticaret yollarının güvenliğini sağladı ve farklı kültürlerin barış içinde bir arada yaşamasına olanak tanıdı. Persler, hoşgörü politikaları ve etkili yönetim sistemleriyle bilinirken, İmparatorluğun genişlemesi Asya, Avrupa ve Afrika arasındaki kültürel ve ticari etkileşimleri artırdı. Pers İmparatorluğu'nun mirası, günümüz dünyasında da hissedilmektedir. İmparatorluğun idari yapısı ve satraplık sistemi, modern devlet yönetimlerine ilham kaynağı olmuştur. Aynı zamanda, Persler tarafından geliştirilen posta sistemi, haberleşme ağlarının temellerini atmıştır. Kültürel açıdan bakıldığında, Pers sanatı ve mimarisi, İslam dünyasında ve Orta Doğu'da kalıcı izler bırakmıştır. Ayrıca Zerdüştlük gibi dini inanışlar, bölgedeki diğer dinler üzerinde derin etkiler yaratmıştır. Günümüzde İran kültürünün kökleri, büyük ölçüde Pers İmparatorluğu'na dayanmaktadır ve bu miras, tarihsel olarak zengin bir kültürel kimliğin korunmasına yardımcı olmuştur. Ahameniş Hanedanı, Antik Pers İmparatorluğu'nun kurucusu olan soylu bir aileden geliyordu. Hanedanın kökeni, milattan önce yedinci yüzyıla kadar uzanır ve ismini ataları Ahameniş'ten alır. Ahameniş, Pers kabilelerini birleştirerek hanedanın temellerini atan lider olarak kabul edilir. Ancak, hanedanın gerçek gücü ve etkisi, Ahameniş Hanedanı'nın dördüncü kuşaktan torunu olan birinci Kiros'un yükselmesiyle birlikte ortaya çıktı. birinci Kiros, tarihin en büyük fetihçilerinden biri olarak kabul edilir ve Pers İmparatorluğu'nun kurucusu olarak anılır. Kiros, milattan önce beş yüz elli yılında Med İmparatorluğu'nu yenerek Persleri bağımsız bir devlet haline getirdi. Ancak onun vizyonu sadece Perslerin bağımsızlığıyla sınırlı değildi. Kiros, geniş bir imparatorluk kurmak için hızla harekete geçti. Medleri yendikten sonra, Kiros'un fetihleri hızla devam etti. Batı'da Lidya Krallığı'nı ve doğuda Babil İmparatorluğu'nu fethetti. Babil'in düşüşü, Kiros'u sadece bir askeri lider değil, aynı zamanda bir kurtarıcı olarak da tanıttı. Babil'i fethettiğinde Kiros, ünlü Kiros silindirini yayınlayarak esirlerin özgürlüğünü ilan etti ve din özgürlüğünü teşvik etti. Bu hareketler, ona sadece askeri bir lider değil, aynı zamanda adaletin ve hoşgörünün simgesi olarak saygı kazandırdı. Kiros'un imparatorluk kurma stratejisi, fethettiği topraklarda yerel halklara hoşgörülü davranmak ve onların kültürel ve dini özgürlüklerini korumak üzerine kuruluydu. Bu politika, Kiros'un yönetimi altındaki geniş ve çok kültürlü imparatorluğun istikrarını sağladı ve onu tarihte örnek alınan bir lider haline getirdi. Böylece, Pers İmparatorluğu kısa sürede bir dünya imparatorluğu haline geldi ve Kiros, dünya tarihinde büyük bir lider olarak anılmaya başladı. Pers İmparatorluğu'nun geniş topraklarını etkili bir şekilde yönetebilmesinin anahtarı, satraplık sistemi olarak bilinen idari yapıda yatıyordu. Satraplık sistemi, Pers İmparatorluğu'nu eyaletlere ayıran bir yönetim modeliydi. Her eyalet, satrap adı verilen bir vali tarafından yönetilirdi. Bu satraplar, imparatorun doğrudan temsilcisi olarak hareket eder ve kendi bölgelerinin askeri, ekonomik ve hukuki işlerinden sorumlu olurlardı. Satraplar, genellikle yerel soylulardan seçilir ve bu sayede imparatorluk içindeki farklı etnik ve kültürel grupların sadakati sağlanırdı. Ancak, imparatorluk merkezinden gönderilen kraliyet müfettişleri sayesinde satraplar sürekli olarak denetlenirdi. Kralın gözü olarak bilinen bu müfettişler, satrapların güçlerini kötüye kullanmalarını engelleyerek merkezi otoritenin korunmasını sağlardı. Bu sistem, Pers İmparatorluğu'nun geniş bir coğrafyada uzun süre istikrarını korumasına ve farklı halkları bir arada tutmasına olanak tanıdı. Pers İmparatorluğu'nun askeri gücü, onu dönemin en büyük ve en etkili imparatorluklarından biri haline getirdi. Pers ordusu, çeşitlilik gösteren yapısı ve disiplinli düzeniyle tanınırdı. Ordu, farklı milletlerden gelen askerlerden oluşur ve bu çeşitlilik, Perslere farklı coğrafi koşullarda savaşma kabiliyeti kazandırdı. Ordunun en önemli unsurlarından biri ölümsüzler olarak bilinen elit bir birlikti. Bu birim, sürekli olarak on bin askerden oluşur ve bir kayıp yaşandığında hemen yerine yenisi eklenirdi. Bu nedenle, bu birliğin sayısının asla azalmadığı düşünülür ve bu da onlara ölümsüzler unvanını kazandırırdı. Persler, askeri stratejilerinde esnekliği ve hızlı hareket kabiliyetini ön planda tutarlardı. Özellikle geniş bir coğrafyada savaşmayı gerektiren durumlarda, hızlı manevra yapabilen hafif süvari birlikleri büyük avantaj sağlardı. Pers ordusunun bu çeşitliliği ve adaptasyon kabiliyeti, imparatorluğun genişlemesine ve askeri başarılarının sürekliliğine büyük katkıda bulundu. Pers İmparatorluğu, geniş topraklarını etkili bir şekilde yönetmek için gelişmiş bir posta ve iletişim ağı kurmuştu. Bu ağın en önemli parçası, Kraliyet Yolu olarak bilinen ticaret ve iletişim yoluydu. Kraliyet Yolu, Ege Denizi'nden Pers İmparatorluğu'nun doğu sınırlarına kadar uzanan ve iki bin beş yüz kilometreyi aşan bir mesafeyi kapsıyordu. Kraliyet Yolu üzerinde kurulan posta istasyonları, hızlı ve güvenilir bir haberleşme ağı oluşturdu. İstasyonlar arasında belirli mesafelerde dinlenme noktaları bulunur ve atlı postacılar bu noktalarda atlarını değiştirerek mesajları en kısa sürede ulaştırırlardı. Kralın mektubu olarak bilinen resmi yazışmalar, bu sistem sayesinde birkaç hafta gibi kısa bir sürede imparatorluğun bir ucundan diğerine ulaşabilirdi. Bu gelişmiş posta sistemi, sadece askeri ve idari haberleşmeyi hızlandırmakla kalmadı.
aynı zamanda imparatorluğun farklı bölgeleri arasında ticaretin gelişmesine de katkıda bulundu. Kraliyet yolu, Pers İmparatorluğu'nun farklı bölgelerini birleştirerek ekonomik ve kültürel entegrasyonu sağladı. Antik Pers İmparatorluğu'nun resmi dini Zerdüştlük, o dönemin en eski tek tanrılı inanç sistemlerinden biriydi. Zerdüştlük, Zerdüşt veya Zoroaster olarak bilinen bir peygamberin öğretilerine dayanıyordu. Bu dinin temelinde, iyilik tanrısı Ahura Mazda ve kötülük ruhu Angra Mainyu arasında süregelen ebedi bir mücadele yatıyordu. Zerdüştlüğe göre, insanların bu mücadelede iyiliği seçmeleri ve doğru yaşamaları gerekiyordu. Pers imparatorları, Zerdüştlüğün koruyucusu olarak kendilerini tanıtır ve imparatorluğun yönetiminde bu dini değerleri esas alırlardı. Ancak, Pers İmparatorluğu'nun geniş coğrafyasında birçok farklı inanç sistemi de mevcuttu. Persler, fethettikleri topraklarda yaşayan halkların dini inançlarına karşı hoşgörülü bir politika izlediler. Bu nedenle, Yahudilik, Babil inançları ve çeşitli yerel dinler de imparatorluk içinde varlıklarını sürdürebildi. Hatta Kiros, Yahudi esirlerin Babil'den geri dönmelerine ve Kudüs'te tapınaklarını yeniden inşa etmelerine izin verdi. Bu da Perslerin din özgürlüğüne verdiği önemi gösterir. Pers İmparatorluğu, sanat ve mimari alanında da büyük bir miras bıraktı. Bu mirasın en görkemli örneklerinden biri, Persepolis'tir. Persepolis, milattan önce beş yüz on sekiz yılında birinci Darius tarafından kurulan ve Pers İmparatorluğu'nun ihtişamını simgeleyen bir başkenttir. Şehir, taş işçiliği, süslemeler ve kabartmalarla süslenmiş saraylarıyla ünlüdür. Persepolis'te yer alan Apadana Sarayı, Pers mimarisinin en önemli eserlerinden biridir. Bu devasa salon, yetmiş iki sütunla desteklenir ve sütunların üzeri aslan, boğa ve diğer mitolojik figürlerle bezenmiştir. Persepolis, sadece bir yönetim merkezi değil, aynı zamanda Pers İmparatorluğu'nun gücünü ve zenginliğini sergileyen bir kültürel merkezdi. Pers sanatı, birçok farklı kültürün etkisini taşır. Babil, Mısır ve Yunan sanatlarından esinlenerek oluşturulan eserler, Pers İmparatorluğu'nun çok kültürlü yapısını yansıtır. Bu sanatsal çeşitlilik, Perslerin hoşgörü ve kültürel entegrasyon politikasının bir yansımasıdır. Pers İmparatorluğu'nun sosyal yapısı, farklı sınıflar arasında net bir ayrım gözeten bir hiyerarşiye dayanıyordu. En üst sınıfı, imparator ve onun ailesi oluşturuyordu. Ardından soylular, askeri liderler, rahipler ve yüksek rütbeli devlet görevlileri gelirdi. Bu sınıflar, imparatorluğun yönetiminde ve askeri gücünde önemli roller üstlenirdi. Orta sınıfı ise tüccarlar, zanaatkarlar ve çiftçiler oluşturuyordu. Pers İmparatorluğu, geniş ticaret ağlarıyla biliniyordu ve bu nedenle tüccarlar toplumda saygı gören bir konumdaydılar. Zanaatkarlar ve sanatçılar da imparatorluğun kültürel gelişimine katkıda bulunuyordu. En alt sınıfta ise köleler bulunuyordu. Kölelik, Pers İmparatorluğu'nda yaygın bir uygulamaydı.
Ancak kölelerin durumu diğer medeniyetlere kıyasla daha iyiydi. Köleler genellikle savaş esirlerinden oluşur ve tarım, inşaat gibi işlerde çalıştırılırdı. Ancak Persler kölelerin haklarına dikkat eder ve onlara insanca muamele ederdi. Toplum hayatında ise aile birimi, sosyal yapının temelini oluşturuyordu. Persler, aileye büyük önem verir ve aile içi ilişkileri kutsal kabul ederdi. Aynı zamanda, misafirperverlik ve cömertlik gibi değerler de Pers toplumunun önemli özelliklerindendi. İkinci Kambises, birinci Kiros'un oğlu olarak Pers İmparatorluğu'nun başına geçti ve milattan önce beş yüz otuz ile beş yüz yirmi iki yılları arasında hüküm sürdü. Kambises'in en büyük başarısı, Mısır'ın fethi oldu. Milattan önce beş yüz yirmi beş yılında Pelusium Savaşı'nda Mısır Firavununu yenerek Mısır'ı Pers İmparatorluğu'na kattı. Bu fetih, Pers İmparatorluğu'nun genişlemesini devam ettirdi ve İmparatorluğu Akdeniz'in doğusundaki en büyük güç haline getirdi. Kambises, Mısır'da Firavun unvanını aldı ve Mısır tanrılarına saygı gösterdi. Ancak, Kambises'in Mısır'daki yönetimi bazen zalimce olarak tasvir edilmiştir. Çünkü bazı kaynaklara göre, Mısır'ın dini ve kültürel simgelerine zarar verdiği iddia edilir. Bu durum, Kambises'in Mısır'daki yönetimini zorlaştırdı ve ölümünden sonra çıkan iç karışıklıklar, Pers İmparatorluğu'nda bir süre istikrarsızlığa yol açtı. birinci Darius, Pers İmparatorluğu'nun en önemli hükümdarlarından biri olarak kabul edilir. Milattan önce beş yüz yirmi iki ile dört yüz seksen altı yılları arasında hüküm süren Darius, İmparatorluğu yeniden düzenlemek ve güçlendirmek için geniş kapsamlı idari reformlar gerçekleştirdi. İlk olarak, İmparatorluğun geniş topraklarını daha etkili bir şekilde yönetebilmek için satraplık sistemini güçlendirdi. Satraplar, imparatorluğun çeşitli bölgelerindeki yerel yönetimleri kontrol eden valiler olarak görev yapıyordu. Ve Darius, bu sistemin merkezden daha sıkı bir şekilde denetlenmesini sağladı. Darius ayrıca, İmparatorluk genelinde ortak bir para birimi olan Darik altın sikkesini dolaşıma sokarak ekonomik istikrar sağladı. Bu para reformu, ticaretin canlanmasına ve imparatorluğun ekonomik gücünün artmasına katkıda bulundu. Kraliyet yolunun inşası da onun döneminde tamamlanarak, iletişim ve ticaret ağları daha da güçlendirildi. Darius'un hükümdarlık dönemi aynı zamanda Yunan-Or savaşlarının başlangıcına sahne oldu. Pers İmparatorluğu'nun Yunanistan ile olan mücadelesi, antik dünyanın en önemli savaşlarına sahne olmuştur. Bu savaşların en önemlilerinden biri, milattan önce dört yüz doksan yılında gerçekleşen Maraton Savaşı'dır. birinci Darius'un emriyle Yunanistan'a sefer düzenleyen Pers ordusu, Atina'nın kuzeyindeki Maraton Ovası'nda Atina birlikleriyle karşılaştı. Sayıca üstün olan Pers ordusuna karşı Yunanlar, mükemmel bir taktikle savaşarak zafer kazandılar. Maraton Savaşı, Persler için ciddi bir yenilgi oldu ve Yunan şehir devletlerinin bağımsızlığını korumalarında önemli bir dönüm noktası olarak kabul edildi.
Persler, bu yenilginin ardından Yunanistan'ı fethetme planlarından vazgeçmediler. birinci Darius'un oğlu birinci Serhas, milattan önce dört yüz seksen yılında büyük bir ordu toplayarak Yunanistan'a tekrar saldırdı. Bu sefer, tarihin en ünlü savunma savaşlarından biri olan Termofil Savaşı'na sahne oldu. Serhas'ın devasa ordusu, dar bir geçitte Spartalı Kral Leonidas liderliğindeki küçük bir Yunan kuvvetiyle karşılaştı. Günlerce süren direnişe rağmen, Persler geçidi aşıp Yunan kuvvetlerini yendi. Leonidas ve üç yüz Spartalı askerin kahramanca ölümü, bu savaşı tarihin en unutulmaz savaşlarından biri haline getirdi. Ancak, Yunanlar pes etmedi. Savaşın hemen ardından, Persler Salamis Boğazı'nda Yunan donanmasıyla karşılaştı. Salamis Deniz Savaşı, Persler için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Daha küçük ve manevra kabiliyeti yüksek Yunan gemileri, Pers donanmasını tuzağa düşünerek ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu savaş, Perslerin Yunanistan'ı fethetme umutlarını sona erdirdi ve birinci Serhas'ı geri çekilmek zorunda bıraktı. Pers İmparatorluğu, geniş toprakları ve çok sayıda etnik grubu bir arada tutma çabası içinde, zamanla hem iç hem de dış sorunlarla karşı karşıya kaldı. İç sorunlar arasında, satrapların merkezi otoriteye karşı zaman zaman bağımsız hareket etme eğilimleri, imparatorluk yönetimini zorladı. Özellikle imparatorlar arasında taht kavgaları ve suikastlar, merkezi yönetimin zayıflamasına yol açtı. Dış sorunlar ise, özellikle Yunan şehir devletleriyle olan uzun süreli çatışmalar ve bu çatışmaların sonucunda doğan ekonomik ve askeri yıpranmayla kendini gösterdi. Yunan savaşları, imparatorluğun batı sınırlarını güvence altına alamaması ve askeri gücünün zayıflamasıyla sonuçlandı. Ayrıca İskitler, Makedonlar ve diğer kuzeyli barbar kabileler de Pers İmparatorluğu'nun sınırlarına sürekli tehdit oluşturdu. Büyük İskender, Makedonya kralı olarak milattan önce üç yüz otuz altı yılında tahta geçtiğinde, kısa sürede tarihin en büyük askeri liderlerinden biri olacağını kanıtladı. Babası ikinci Filip'in ölümünden sonra Yunan şehir devletlerini birleştiren İskender, dikkatini doğuya, Pers İmparatorluğu'na çevirdi. Milattan önce üç yüz otuz dört yılında başlayan Asya Seferi, İskender'in Pers topraklarına yönelik kapsamlı bir işgal hareketiydi. İskender, milattan önce üç yüz otuz dörtte Granikos Savaşı'nda Pers satraplarını yenerek Anadolu'nun kapılarını açtı. Ardından, milattan önce üç yüz otuz üçte Iseo Savaşı'nda Pers Kralı üçüncü Darius'un ordusunu ağır bir yenilgiye uğrattı. Bu zaferler, İskender'in Doğu Akdeniz bölgesindeki Pers hakimiyetine son vermesini sağladı. İskender, Mısır'ı da fethederek burada İskenderiye şehrini kurdu ve Pers İmparatorluğu'nun batıdaki topraklarının büyük kısmını ele geçirdi. İskender'in seferleri, yalnızca askeri zaferler kazanmakla kalmadı. Aynı zamanda Yunan kültürünün ve Helenistik düşüncenin geniş bir coğrafyaya yayılmasına da yol açtı. Pers topraklarında ilerlerken, İskender yerel yönetim yapılarına saygı gösterdi ve bazı Pers geleneklerini benimsedi. Bu, onun imparatorluk sınırları içindeki farklı halkları bir arada tutma stratejisinin bir parçasıydı. Üçüncü Darius, Pers İmparatorluğu'nun son hükümdarı olarak İskender'e karşı direnmeye çalıştı. Ancak, İskender'in askeri dehası ve Pers ordusunun zayıflamış durumu, Darius'u zor bir duruma soktu. Iseo Savaşı'ndaki yenilginin ardından Darius, İmparatorluğunun doğu kısımlarına çekildi ve İskender'in ilerleyişini durdurmak için yeni bir ordu topladı. Milattan önce üç yüz otuz bir yılında Gaugamela'da iki lider arasındaki en önemli ve son büyük çatışma yaşandı. Gaugamela Savaşı, Darius'un geniş ordusuna rağmen İskender'in kesin zaferiyle sonuçlandı. Bu zafer, Pers İmparatorluğu'nun sonunu getiren belirleyici an oldu. Darius, savaş alanından kaçmak zorunda kaldı ve bir süre sonra kendi adamları tarafından ihanete uğrayarak öldürüldü. Darius'un ölümü, Pers İmparatorluğu'nun resmi olarak sona erdiğini işaret ediyordu. İskender, kendisini Pers İmparatorluğu'nun yeni hükümdarı olarak ilan etti ve imparatorluğun tüm topraklarını kontrol altına aldı. Bu süreçte İskender, Pers soylularını kendi yönetim kadrosuna dahil ederek yeni bir yönetim sistemi kurdu. Pers İmparatorluğu'nun yıkılışı, antik dünyanın en büyük imparatorluklarından birinin sonunu getirdi. Ancak, bu yıkılış aynı zamanda Helenistik dönemin başlangıcına da işaret ediyordu. İskender, fethettiği topraklarda Yunan kültürünü yayarak, Doğu ve Batı arasındaki kültürel etkileşimi artırdı. Bu süreç, Helenistik dönemin karakteristik özelliklerinden biri olan kültürel sentezin temelini oluşturdu. Helenistik dönem, bilim, sanat, felsefe ve ticaretin geliştiği bir dönem olarak tarihe geçti. Pers İmparatorluğu'nun yıkılışı, bu yeni dönemin kapılarını araladı ve antik dünyanın kültürel haritasını yeniden şekillendirdi. Pers İmparatorluğu, tarihte bıraktığı derin izlerle sadece kendi dönemini değil, aynı zamanda sonraki yüzyılları da etkilemiştir. Perslerin oluşturduğu geniş ve çok kültürlü imparatorluk modeli, tarihteki birçok büyük imparatorluğa ilham kaynağı olmuştur. Özellikle merkezi yönetim, yerel özerklik, geniş bir ticaret ağı ve güçlü bir posta sistemi gibi unsurlar, sonraki imparatorluklar tarafından benimsenmiştir. Modern İran kültürü, Pers İmparatorluğu'nun mirasını taşımaktadır. İran'ın sanatında, mimarisinde ve edebiyatında Pers etkileri açıkça görülmektedir. Örneğin Nevruz Bayramı, Pers İmparatorluğu dönemine kadar uzanan bir gelenektir ve bugün Orta Asya'dan Balkanlara kadar geniş bir coğrafyada kutlanmaktadır. Bir sonraki buluşmamıza kadar, merakınızı ve keşfetme arzunuzu diri tutun. Geçmişi anlamak, geleceği inşa etmenin en sağlam yoludur.